Hastane aldılar. Hastane filmini çekmiş, bitirmişler. Haberim yok fakat farkında değil. Ölmüş gitmiş demiş bu adam. Gitmiş yani. Ciğerler bitmiş demiş. Demek öldürmüyorsa öldürmüyor abi. Bir ay Safa Hastanesi burada kaldım. Üç ay Süreyya Paşa'da kaldım. Düzeldim. Geldim. Eve geldim. Bir çocuğum çalışıyor. yirmi liraya. İşveren de beni işten attı. Ben hastanedeyken işime son vermiş. İşten attı. Kızım da çalışıyor bir tane kız. yirmi liraya. Kirada oturuyorum. Baş gelemedim, çıkaramadım. Evden atıldım gene. Başka bir eve gittim abi. Orada da oturdum. Fare. Bir yere gidiyor, geliyoruz. Kocaman fare aynı şey gibi ya. Kedi yavruları gibi fare. Kapının altını yiyorlar, içeri giriyorlar. Kömürlük var içeride. Kömürlükten kazıp kazıp içeri giriyorlar. Fare içinde yaşıyor, yaşıyordum. Oradan da atıldım. Kimse yok mu? Bana yardım yapıyor. Erzak oluyorsa erzak. Olduğu zaman maddi oldu mu maddi veriyor. Efendim sonra yiyecek oldu mu yiyecek veriyor. Giyecek oldu mu giyecek veriyor. Çünkü evime gelip araştırıyor, bakıyorlar. iki bin beşten beri. Olan bize oluyor gene. Bizim gibi garibanlara, fakirlere oluyor. Bu şikayetler hep bize oluyor abi. Bu sıkıntıları bize çek, bize çektiriyorlar yani. Kimseye değil. Ne yapacağız bilmiyorum ki işte. Ne yapacağız? Ya sokakta kalacağız. Ya diyelim ki sen bana bugün bir ekmek veriyorsan, o ekmeği de kesiyorlarsa veya kesiliyorsa ne yapacağım ben? Gene bulursan bir yerde ekmek, konu komşu yardım ederse eder, etmezse aç kalacağım.